Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhabalar, takvimlerimiz 21 Temmuz Salı gününü gösterirken yeni ay fazında Aslan Burcu'nda seyrine devam eden ay bugün bizi gün içinde fiziksel görüntümüzü değiştirmek konusunda bir takım başlangıçlara itecektir. Eski tip saç şeklimize dönmek, saçımızı boyatmak gibi enerjilerle dolu olacağız. Bugünkü enerji bizlere ayın Venüs'e yapacağı 60'lık açı ile de destek vermekte. Moralimizi düzeltecek bu değişimle akşam saatlerinde kendimizi daha önceden iyi hissetmediğimiz ortamlarda göz önünde ve beğeniyle sergilerken bulabilirsiniz. Yemek ve davetlere katılabilir, gözlerin üstünüzde olduğu bir akşam geçirebilirsiniz. Onaylanma ihtiyacı duyacağınız konular gündeminize gelebilir. Onaylanacaksınız. Günün ve akşamın tadını çıkarmanızı dilerim. Sevgiyle kalın.